Dünyanın en zengin ünlülerini hepimiz biliyoruz, ancak dünyanın en zengin köpeğini tanıyor musunuz? Alman kurdu olan 4. Gunther, tahmini 500 milyon dolarlık servetiyle, hepimizden daha zengin. Hadi buyurun detaylara. Alman kurdu olan 4. Günther'ın, tahmini 500 milyon dolarlık serveti var. Günther'ın tüm serveti, Alman kurdu olan dedesi 3. Günther'dan, ona kaldı. Peki bu para, köpeklere nereden geldi? 3. Günther'a 1992'de genç sahibi, Alman Kontes Carlotta Liebenstein'dan, yaklaşık 80 milyon dolar miras kaldı. Kontes Liebenstein'ın, servetini verecek çocuğu veya akrabası yoktu, bu yüzden evcil hayvanı Gunther, bir akrabaya en yakın şeydi. Kontes Liebenstein'ın ölümünden bu yana, Carla Riccitelli, kendisine miras kalan tüm parayı yöneten, 4. Günther'ın ana bakıcılarından biri olarak atandı. Köpeğin refahını sağlamak için, Gunther Corporation adlı bir şirket kuruldu. Büyük babası 3. Günther'dan, miras kalan tüm paranın yanı sıra, Miami'de, Madonna'nın 7 milyon dolara satın aldığı bir malikane de miras kaldı. Malikane, kapsamlı peyzaj düzenlemesi, manzarası ve Günther'ın tam zamanlı olarak yaşadığı, İtalya'dan Miami'yi ziyaret ederken güneşin tadını çıkardığı bir havuz, çeşme ve iskeleye sahip. Gunther, zamanının çoğunu, Madonna'nın eski yatak odasında geçirmeyi tercih ediyormuş. Malikane şirket tarafından, 2021'de, 31 milyon dolara satıldı. 4. Gunther, parayı büyük babasından miras aldığından beri, kar elde etmek için, tüm parayı yatırmaya çalışıyor. Gunther, oldukça lüks bir hayat yaşıyor, tatillere özel jetlerle götürülüyor ve kişisel şeflerden oluşan bir ekip tarafından, pişirilen yemekler servis ediliyor. Riccitelli, her zaman kraliyet ailesi içindeki Gunther soyunun refahı için çalışan, gerçek bir tutkuya sahip bir hayvansevermiş. Riccitelli, neredeyse 30 yıl boyunca, her köpeğe mümkün olan en iyi hayatı yaşamalarını sağladı. Şirket genişlediğinde, yuvaya ihtiyacı olan hayvanların, Gunther ile birlikte yaşamaları için götürüldüğü, Gunther Kurtarma Programı'nı kurdu. Son 20 yılda Gunther Corporation, Kontes Liebenstein'ın, geride bıraktığı varlıkları kullanarak, ilk 100 milyon dolarlık fonu, 500 milyon dolara dönüştürmeyi başardı. Şirket ayrıca İtalya'dan, AC Pisa futbol takımı veya The Burgundians adlı bir gösterinin, prodüksiyonu gibi başka yönlere de yatırım yaptı. 2001'de Gunther, iki çalışanı ile birlikte, Kuzey İtalya'daki yüksek dolarlık bir müzayedede, boy gösterdi.
Lüks yaşam tarzı, geçmişte medyada birçok soruyu gündeme getirdi. Bazıları Gunther soyunun, bu zenginliği üreten çok daha derin ve daha gizli bir şeyi gizlemek için yaratıldığını söylüyor. Dördüncü Gunther öldükten sonra, servetinin kime geçeceği bilinmiyor. Tüm paranın, şirket içinde kalacağı ve hayvanları kurtarmaya ve daha fazla servet inşa etmeye devam edeceği tahmin ediliyor.